Barışı savunmanın suç olduğu ülke Türkiye'ye barışı savunmayı suç olarak nitelendiren tek yer burası, tek grupta kendileri. Biz sonuna kadar canımıza da mal olsa barışı savunacağız, savunacağız, savunacağız. O kadar.
Terörün karşısında duracağız. Durmaya da devam edeceğiz. Teröristlerle bir araya gelen, teröristlerden talimat alanların karşısında duracağız, durmaya da devam edeceğiz. Teröristlerin ve terör örgütlerin arkasındaki emperyal uzantılara, onlara talimat verenlere de itiraz edeceğiz. Biz bu ülkede herkesin eşit ve birinci sınıf vatandaş olmasını, huzur içerisinde yaşamasını isterken siz Kandil'den besleniyorsunuz. Siz ağzınıza bir kere olsun terörü lanetleyecek bir tek kelime alamadınız. Utanmadan ve sıkılmadan bu parlamentonun çatısı altında bizi faşistlikle suçluyorsunuz. Asıl suç... Siz katillerle berabersiniz, teröristlerle berabersiniz. Bu ülkede 50 bin kişinin katiliyle berabersiniz. 50 bin kişinin katiliyle berabersiniz ve onlardan medet umuyorsunuz. Bu ülkenin 50 bin canına mal olmuş o alçak örgüte lanet et. Çünkü oy aldığınız kesimleri sömüren, onları istismar eden, onları istismar eden, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oy aldığınız kesimleri istismar